Merhaba arkadaşlar. Astra H kasa tavan sökme işlemi. Bu araç restorasyon için geldi. Birçok çalışma yapıyoruz. Ancak tavan sökme aslında o kadar çok sarkıktı ki üzerinde tamir şansı kalmadığı için sökmek zorunda kaldık. Hemen başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar tavanı sökmek için T20 anahtarına ihtiyacınız var. Yani şu görmüş olduğunuz uca ihtiyacınız var arkadaşlar. Zaten bu tip araçları tamir ediyorsanız bu çok lazım olan bir şey. Bu şekilde bir şeyle sökebilirsiniz. Düz tornavida gereken yerler oluyor bazen. Ve en önemlisi de arkadaşlar şöyle bir aparata ihtiyacınız var. Ve bir de makas olursa yanınıza bazı yerlerde şunu böyle yapıp klipsleri sökmek daha iyi oluyor. Klipsleri kırmadan çıkarabiliyorsunuz. Şimdi ilk olarak şuradan başlayalım. Bu gördüğünüz gibi bakın. Bu burada bu şekilde duruyor. Önce fitili açıyorsunuz. Fitili açtıktan sonra şu aradan arkadaşlar şuradan baskı uygulamanız gerekiyor. Yani şu kısımdan baskı uygulamanız gerekiyor. Bu şekilde yaparsanız biraz serttir. Vurmanızda sakınca yok. Sağlam bir bölge. Zaten ardından çıkacaktır kolayca. Bunu sökmek bu şekilde. Ve en önemli kısmı söyleyelim şimdi. Şu orta kısım. Şu gördüğünüz bütün plastikler kapak arkadaşlar. Sökerken şu az önce gördüğünüz kıvrık uçlu tornavidayla kanıttırarak çıkarmanız gerekiyor. Ve çıkardıktan sonra şuradaki iki vidayı bakın şurada ve şurada iki tane vida var. Bunları sökmeniz gerekiyor. Ardından yine her arabada olmayan farklı bir teknolojiyle bence ve çok da beğendiğim bir teknoloji. Bakın şu aracın şöyle burada duran parçası. Bunu vida aramayın hiçbir şekilde. Bu şekilde klipsi yapmışlar. Bunun altta bu şekilde kancası var. Kancaya direkt geçiyor. Yani çok akıllıca güzel bir sistem düşünülmüş gerçekten. Ayrıca zaten şunları söylemeye gerek yok. İki tane vidası var. Vidaları söktüğünüz takdirde çıkıyor. Ardından kapının dört kenarında da bulunan şu kolların hepsini sökmeniz gerekiyor. Bunlarda ikişer vida var. Bir burada bir burada. Bunları sökmeniz gerekiyor ve söktükten sonra da şöyle her kapının kendisininkini bu tarafa koyarsanız hangisi nereye diye de karıştırmış olursunuz. Bu bölgeyi söktükten sonra zaten gördüğünüz gibi tavan artık bakın oynar hale geliyor. Gördüğünüz gibi ön kısım. Şimdi orta kısımda da aynı durum var. Orta kısımda da şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Orta kısımda da benzer bir mantıkla şu aradan arkadaşlar, kusura bakmayın arka plan sesi olmasın diye arada durduruyorum videoyu çekimini. Bakın şurada arkadaşlar, şurada bir aynı diğerinde olan benzer bir plastik var. Şu bölgeden elimle gösterdiğim yerden tornavidayla baskı uygulayabilirsiniz. Ben bunu şununla yaptım. Çok da iyi oldu. Şöyle sivri olmayan bir şeyle yapmalısınız ki buraya zarar vermesin, delmesin. Bakın şuradan bunu şöyle vurduğunuzda hiçbir sorun yok yani. Gayet güçlü vurabilirsiniz. Sağlam bir bölge. Bu şekilde çıkıyor. Zaten kapı fitillerini çıkarmanız gerekiyor.
Ardından aynı mantıkta bunu söküyorsunuz ve arkada zaten bir de şu bölge var. Aynı mantık, bakın. Burayı da sökmeniz gerekiyor. Yani şunları da çıkardığınızda, arkayı da çıkardığınız zaman bu tavan artık boşta kalıyor arkadaşlar. Bu şekilde sökebilirsiniz. Faydalı olduysa ne mutlu bizlere. İyi, teşekkürler. Abone olursanız da sevinirim bu arada.